MasterChef Türkiye 2025 yarışmacılarından Cansu Irmak Aydar, yarışmadaki performansıyla dikkat çekerken eğitim geçmişi de merak konusu oldu. 1989 doğumlu olan ve İstanbul'da yaşayan Cansu Irmak Aydar hakkında bazı kaynaklarda İstanbul Üniversitesi Arkeoloji bölümünde eğitim aldığı bilgisi yer alıyor. Ancak bu bilgi her haberde yer almadığı için kesinliği tam olarak doğrulanmış değil. Öte yandan mutfak alanındaki kariyerini güçlendirmek için Mutfak Sanatları Akademisi'nde Restoran, Aşçılık ve Yemek Hizmetleri Yönetimi eğitimi aldığı biliniyor. Ayrıca 2016 yılında ChefSchool'da asistan şeflik eğitimi alarak profesyonel mutfak deneyimini artırdığı belirtiliyor. Bu eğitimler onun mutfak disiplinini geliştirmesinde ve MasterChef yarışmasındaki başarısında önemli rol oynamış görünüyor. Yarışmada gösterdiği özgüven, malzeme bilgisi ve sunum becerileri aldığı eğitimin pratiğe dönüştüğünü kanıtlar nitelikte. Kimi kaynaklarda ise onun çocukluktan bu yana mutfakla iç içe olduğu ve farklı ülkelerde mutfak deneyimleri kazandığı vurgulanıyor. Ancak akademik eğitimiyle ilgili farklı iddialar bulunuyor. Bu nedenle hangi bölümü okudu sorusu net bir yanıt taşımıyor. Bilinen tek kesin nokta, gastronomi alanındaki profesyonel eğitimleri ve mutfağa olan tutkusu sayesinde MasterChef Türkiye 2025'te güçlü bir yarışmacı olarak öne çıkması. Cansu Irmak Aydar bu birikimiyle hem jüri üyelerinin hem de izleyicilerin ilgisini çekmeye devam ediyor ve yarışmanın en dikkat çekici isimlerinden biri olarak görülüyor.